Artık bugün son hesap incelemeyi çekiyoruz. Uzun zaman çekmeyeceğim hesap incelemeyi, bilginiz olsun. Yine bir piyasacı hesabı yapacağız fakat bu piyasacı hesabı bu sefer Car Parking birde olacak. Hesap sahibi linkini yine açıklama kısmında bulabilirsiniz. Başlayalım. Dedi ki bütün arabaları favorilere ekledim. Sağlam arabalar, yapılı arabalar, diğerlerinin hepsi boş dedi. Hemen bakıyoruz. Buradan bir e, Lada var fakat yüz otuz bir kafası yapmış. Çünkü bunu zamanında ben de yapmıştım. Tamponu söküp yere bastığın zaman çok güzel gözüküyor bu araba. Tavsiye ederim yapmanızı. Burada havlular eklemiş, plakasını eklemiş. Aha, benim de bir zaman böyle bir yüz otuz birim vardı. Çekilişle verdim sizlere. Artık kime gitti bilmiyorum. Burada da bir plakalık var. Plakalık çok hoşmuş bu arada. yüz otuz bir yapmış. Gayet güzel. Bu arabaya tampon söküğü zaman muhteşem duruyor. Honda'da ne var diye bakıyorum. Honda'da da bu şekilde bir e, ne bu drift şey herhalde bilmiyorum. Ama güzel olmuş tamponu. Uzi var. Buradaki birkaç marka yazısı var. Yine yapılı. Burada da bant yapıştırmış. Güzel. Tofaş'ına bakıyorum ne var? Aa bak, Tofaş'ında değişik hamleler var. Scania logosu eklemişsin sunroof'a, ne alaka bilmiyorum ama. Bu desenler güzel. Bak bunlar hoş. Bunlar ama bunu keşke çamurla yapsan daha iyi olamaz mıydı diye düşünüyorum. Havlu yerine yapmışsın muhtemelen, olsun. Burada yine logolar falan var. Mustang logosu ve M logosu var. Gayet güzel ama şuradaki leke güneş yanıklarını çok sevdim. Ama ön kaputtan arabanın komple her tarafını yapsaydın daha güzel olurdu güneş yanıkları. Çünkü güneş sadece bu kaputun bu tarafına vurmuş gibi olmuş. Özellikle tavana yapsan daha iyi olabilirdi. Scania logosu var yine, gayet güzel yazılar falan. Burada da bir pandizotumuz var. Ses sistemi çok iyi. Tofaş'ın güneş yanıklarını sevdim. Burada da farklı bir şey. Ya bak burada cama, cam içine açılan pencere yapmış. Güzel olmuş. Bu çamurluğu güzel süslemişsin. Ama Tofaş'ta kullandığı şeyi bunda kullansan daha iyi olabilirdi bence. Yine buradan güzel bir transit kaput şeysi. Arkasında ne var diye bakıyorum. Arkasında bayağı şey var. Konya Vice City, Heartland'ın. Ee, tamam güzel. Bakalım bunda ne var? Mavi, mavi değiştirmişsin. Arabalar, arabacılarda son zamanlarda bu yazılar çok var. Plakan güzel. Sade ve şık bir araba yapmışsın. Peugeot'da ne var diye bakıyoruz. Ee, yine ön taraflarda aksesuarlar var. Uzi'nin mermilerini koymuşsun <laughs> ya. Güzel. Plakan sticker galiba. Evet ve çok güzel olmuş. Eline sağlık. Bu taraflarda da aa, bak şurada bir bıyık var. Aa, bıyık yapmak zordur bu arada. Bir hologramlı erkek kişi yazısı var. Peugeot logon güzel. Arka tarafında da cam yazmışsın. Yaratıcı, hoş. Tam piyasacı hesabı ya. Bunda ne var? Bunda da çok bir şey yok bunda. Geçiyorum o yüzden. Bunda ne var? Aa bak bak bir şey dikkat ettiniz mi? Normalde bu taraf sarı ama burayı gri yapmış. Beyazla bu çok uyuyor. Son zamanlarda keşfetteki araçların çoğusu bu şekilde modifiye ediyor. Ah keşke burası da boyanabilseydi, daha güzel olabilirdi bence. Ama çok iyi. Beyaz arabam olsa böyle modifiye ederim ben de. Bunda ne var? Aa bunda üst tarafını kapatmışsın bu şekilde. Hoş olmuş. Desenleri güzel. Etiket işi yapmışsın. Belli zaten o benleri falan. Işıkları var. Plakalık ışıkları gayet güzel. Ama çok basmışsın, o yakışmamış. Bunda ne var? Bunda da etiket. Aa, o logonun içinde ne var? Logonun içinde alev falan var ama yakışmış. Daslar var, hellalar var. Hellalar güzel ama keşke çapraz, hani mesela şu sarıyı dasın yerine koysaydın daha iyi olabilirdi. Hani üçgen şeklinde olsa daha iyi olabilirdi bence ama bu şekilde de fena değil. Cadillac logoları var. Etiket parçalarını tek bir kapı yapmak yerine her kapıya bir tane yapıştırsan daha güzel olabilirdi mi? Bilmiyorum. Cadillac logosu burada da var. Üst tarafında bir şey yok ama üst tarafında bari olsa Ee, bazı bir şeyler koysan daha iyi olabilirdi. S iki bin Allah yeter artık, ben bundan kaç defa göreceğim. Hepsi ya sarısı çıkıyor ya kırmızı çıkıyor ya beyazı çıkıyor. Bunda da e, bir B M W var. Bu ne? Vice Team yapmışsın. Pembe plakalık. Logon yine güzel olmuş, siyah. Yani sade bu da. Buna bakıyoruz. Bunda da bir plakayı arkaya koymuşsun. Başka da bir şey yok. Biraz daha parlamalı bir. Empower. Bunda ne var? Bu tampon çok iyi. Lan keşke şu arka altındaki şey kalksaydı daha güzel olabilirdi ama. Bunda da Supra'lı B M W vardı bu şekilde. Bunun turuncusuydu. Onun kırmızı haline benzemiş ama ol-, olmuş. Olmuş. Güzel olmuş. Logoyu yapmamışsın. Yarım bırak ya da bozuldu diye tahmin ediyorum. Plakan güzel. Tampon da güzel. Tam bir yani garaja koy arabası. Bunda ne var? Bak bunda güzel şey var. Aa, Tasmania canavar yapmışsın. Pusulalar var. Yazı var. Bir de plakalık var. Burada da kaput maskesi var. Bu arabanın direkt yüz maskesi diye geçiyor sanırım. Bilmiyorum. Kaput maskesi ayrı bir şey. Ee, tamam, yazı güzel. Burada da bir ağaç yapmışsın. O da güzel. Tam Trabzon işi Kartal. Bunda ne var? Aa, turbolu murbolu bir şey burada. Satır yapmışsın. Bak şuradan satır var. Karbon detaylar yine hoş ama kapıya yapmasan daha iyi olabilirdi bence. Onun dışında full karbon yani. Bunda ne var? Aa, şu logo, şu logo ne ya? Beni bir aydınlatın. Ya muhtemelen aydınlatmışsın çünkü stok video yapıyorum ben. Şunu bir çözemedim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyin logosu, ne işe yarıyor? Logo yine detaylı. Logon güzel. Ama şu logoyu merak ediyorum. Ne logosu? Ne işe yarıyor? Bunda ne var? Yine bir şeyler var ama bak bilerek mi yapmışsın yoksa oyun hatasından mı böyle olmuş bilmiyorum ama içe tekerlekleri çalıp full kamber yapman iyi bir şey değil. Arabayı kötü gösterir. Son zamanda incelediğim hesapların hepsinde Supralar ya turbo oluyor ya turbosuz oluyor. Hiç böyle modifiye yapan görmedim. Bunda ne var? Ah, klasik bunlar, yeter artık. <laughs> Bunda da aa bak bunda değişik şeyler var. Bak şu güzelmiş. Çamurluk güzelmiş. Çamurluğu güzel modifiye etmiş. Burada da güzel bir e, parçası var arabanın. Onu, o parçayı bana söyledi ya, ben yine unuttum ne olduğunu. B B S benzin kapağı, alt ark tamponlara da delmişsin, güzel olmuş. Bunda ne var? Bunu kabrio yapmışsın. Kabrioları var diye biliyorum. Onu yapmışsın, güzel. Logolar yine güzel. B M W'de ne var? Ee, plakam falan var. Bunda da çok bir şey yok. Zaten bu arabaya bir şey yapılmıyor bu car parking'de. Burada erkek kişi yine bir bıyık var. Güzel. Çok bir şey yok bunda. Bir tık hem orijinal hem orijinal değil. O, o civarda bir. E otuzunda ne var? Bakalım. Normalde E otuz değil ama E otuz kafasında yapmışlar herkes. Plakan eski plakalardan güzel. O T R'si plakalardan ve içinde bir şey var. Aa, içinde M logosu var. Yapılabiliyor muydu lan bunda? Vallahi çok iyi. Arkasında da yine güzel şeyler var. Ama yok, bu E otuz kafası yapmamış. Bu direkt arabanın gerçek modeline yapmış. Güzel, arkasında da bir yazı yapıştırmış. Fena değil. Ama kırmızı olsa daha iyi olabilirdi. Bu, bu boş herhalde. Bunda ne var? Aa, arkasında güzel bir mekanizması var. Subaru logoları gayet iyi. Dodikleri var. Bak dodik yakışmış buna. Burada ne var? Sunroof. Sunroof'la niye böyle küçük yapıyorlar ya? Karbon aynalar. Burada da iki tane egzoz çıkışı var. Güzel. B M W'de ne var? Yine bir piyasa arabası. Tamam. Arkasına bakıyoruz. Ha, aynı. Genelde şu arabalar aynı oluyor zaten. Aha, herkes piyasa derdinde arkadaşlar. Hiç kimse hayal gücüne güvenerek araba yapmıyor ya. Bak bunda da bak Skyline'ın şeylerini seviyorum. <clears throat> Bu üç boyutlu kabartılmış yazılar var ya, normal üç boyut değil ama yapılış amacı o, o şekilde. Bak anahtarının kilitini yapmış. Nissan logon gayet güzel. Arabanın arkası çok güzel. Açık söyleyeyim. Skyline tarafı, logolar, anahtarlık yeri, detay isteyen şeyler. Yeterli o da, daha ne olsun. Bunda da yine turbolu bir şey yapmaya çalışmışsın. Matkapsın arabası mı lan bu? Aa, o arabaya çok benziyor. B M W'de ne var? Aa, ilk defa mavi logo değil de siyah logo gördüm. Aa, maviymiş lan, neyse tamam. Geçelim. Bunda ne var? Bunda da Renault yapmışsın ama bozmuşsun. Niye böyle yapıyorsun bilmiyorum arabaları. Bunda ne var? Bunda da yine bir piyasa şeysi falan. Bu sade arabalar Car Parking'de çok güzel gözüküyor. Bak zaten yapıl gelenler, gelende yapanlar da o şekilde yapıyor. Ama mesela bu sadeye bak ne kadar kötü gözüküyor Car Parking birde. Arabayı kötülemiyorum burada. Ben sadece kendi görüşümü söylüyorum. Kötü gözüküyor ama bunun aynısını Car Parking ikide yap. Otur araba izlersin o derece. Grafik kalitesinin farkı işte. Bunda da aa bak bak bu bir tık daha iyi diğerlerine göre. Ama bu da arabalarını bir tık sade buldum. Sade seviyorsun ya da uğraşmak istemiyorsun. Ee, güncellemede burayı yine B M W, e, B M W diyorum. Mercedes logosu yapar. Yani fena değil. Arka tarafından görünüşü güzel arabanın. Kumaşların da yine aynı şeyleri çıkaracak korkuyorum. Evet, yine aynı şeyleri çıkardı ama bu seferki klasik olmuş. Normalde buranın altını böyle bu komple beyaz yapmış ama gri yapsan altını bir tık daha iyi ol- olabilir. Bunda ne var? Tekerleklerin güzelmiş. Tekerlek renkleri falan. Bunu da yapmamışsın. <clears throat> Golf'ünde ne var? Golf'ünde de yine beyaz. Sadeliği çok seviyor. Şu plakalar çok iyi ya. T R'siz plakalar var ya. Onlar çok güzel duruyor. Ee, bunda da bir şey yapmamışsın. Şu arka spoiler denemişsin. Bu nasıl bir şey? Hangi arabanın o? Ondan herhalde. Bunda da aa bak bu biraz daha makyajlı sade şık bir araba olmuş ama plakan büyük. Plakanı küçül biraz. Ön tarafı güzel. Şimdi bakıyoruz. Bu arabayı incelemiş miydim? Bilmiyorum. Bu arabadan bende de vardı lan sanki. Yani biraz tanıdık <laughs> geldi. Şimdi yok tabi de karbon detayları severiz. Porsche'nde ne var? Porsche'nde de yani logo yapıp bırakmışsın, tamam. Artık alıştığım için bu tür arabaları görmeye veremiyorum. Bunda da yine karbon yapmışsın. Karbon detayları yakışmış. Ha bak diğerlerine göre bir tık daha farklı. Bir de beyaz kullanmışsın. Genelde bunları mavi ya da kırmızı yapıyorlar. Ferrari'de ne var? Sarı Ferrari logolar falan. Ama keşke kırmızı yapsan logolar en azından belli olabilir ama bu halde fena değil. Güzel. Arkasında da tamam. B M W'lerin çoğusu aynı zaten. Arkada bir Türk bayrağı var. Bu e, ne lan? Kong mu bu? Bilmiyorum. White Dragon bu şekilde. Koni Afya tamam. Fena değil, güzel. Aa bak bu güzelmiş. Bak dediğim beyaz gri kombini bu. Bak araba beyaz, tamponlar şey ne kadar güzel olmuş. Bak uzun zamandır böyle güzel bir çekici incelememiş. Helal yapmışsın. Aa lan Karpagi keşke buna parça eklesen de ne biçim olurdu var ya. Şimdi bakıyoruz, çamurluklar güzel ama sadece bu taraftan değil de şu tarafları kapatsan, mesela şu kaputa baktığın zaman sadece buranın maskesi gözüküyor ya da hiç maske yapmasan aslında. Maske yapmasan da kaput boş dursa daha güzel olur bence. Ee, çamurlukların güzel, logoların güzel, aracın lastik derece da güzel. Fena değil. Gördüğüm uzun zaman sonra gördüğüm en iyi çekici bu olabilir. Bunda ne var? Biraz daha mat yapmışsın. Biraz daha barik yapmışsın. Skoda mı lan? Skoda logosu değil değil mi? Yok, G Power neyse oymuş. Tamam. B M W, B M W ile Mercedes zaten değişik değişik logolar koymaya başladılar artık. Güzel.
Güzel, fena değil. Bu, bu da mı turbolu, yapma ya. Ha yok, tamam. Gerçekçi bu da. Bu da gerçekçi. Tamam, geçiyoruz. Bu ne var? Bu da gerçekçidir muhtemelen. Evet. <laughs> Bu da gerçekçidir muhtemelen. Aynen, bu da gerçekçidir. Ha bak, bu siyah yapmış. Siyah yakışmış buna. Aa, Corvette beyaz bu da. Tamam, karbon detay olmamış ama maalesef. Ha, Nismo. Bak bunlar güzel. Bundan ben de yapmıştım. Hatta bende de var bu. Başka May Maybach. Tamam tamam tamam, Maybach. Ferrari'de ne var? Logoların falan güzel. Başka Mercedes'in de güzel. G kasa. Of, yoruldum. Tamam. <laughs> Hızlı hızlı geçeceğiz, zaten hesap bitti. Bak ne var? Mavi, siyah, tamam güzel. Son arabaya geldik. Son arabada da bu bir YouTube'un arabası diye tahmin ediyorum. Plakadan Rus olduğunu anladım. Ee, tamam neyse, hesap bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uzun bir zaman hesap inceleme videosu gelmeyecek. üç tane peş peşe attım, artık doydunuz diye düşünüyorum. Bundan sonra artık başka videolarda devam edeceğiz. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.